Yılbaşı ağacımızın son süsünü de taktık. Evet, ışıl ışıl oldu Efes Tarlası Yaşam Köyü. 2022'ye yaklaşırken önümüzdeki Cuma günü itibariyle Efes Tarlası Yaşam Köyü'nde 2022 Yeni Yıl Panayırı'yla karşılıyoruz. Ve sizleri de bu eğlenceye, bu şölene bekliyoruz. Çocuklarımız için eğlenceler, atölye çalışmaları ve biz büyükler için de müthiş bir şölen olacak. Efes Selçuk halkı ve civardaki bütün herkes panayırımıza ortak olun. Narın bereketi, zeytinin şifası 2022'de hepimizin olsun.